Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, hep uzun zamandır video yüklemiyoruz. Bizden de çok fazla slime videosu istediniz. Slime'larınızın devamı gelsin diye bolca mesaj attınız. Biz de sizler için slime'ların en sağlıklısını bulmaya çalıştık. Gerçekten evde rahatlıkla yapabileceğiniz, hem de annenizin kızmayacağı, sağlıksız diye tedirgin olmayacağınız çok güzel bir slime yapacağız bugün. Tek malzememiz, tek derken en önemli malzememiz chia tohumu. Bunlar birçoğunuzun evinde bulunabilir. Bilmiyorum, bizde vardı. Ee, anneleriniz kullanıyor olabilir. Sorun chia tohumu var mı diye. Artı bir de mısır nişastası. Normalde boyamız olmasa da olur ama renklendirmek için birazcık boya katacağız. Ve suyumuz var arkadaşlar. Şimdi elimizde nasıl yapacağız? Başlayalım isterseniz. Elimizde bir bardaktan daha az chia tohumu var. Onu kabımıza boşaltıyoruz. Hatta fazla olmuş, hepsini dökmeme gerek bile yok. Sanki bu yeterli gibime geldi. Üzerine göz kararı su ekleyeceğim. Ne kadar miktarı önemli değil. Yani göz kararı ekliyoruz suyumuzu. Bence yeterli. Bir bakayım yine de. Suyumuzu da kattık. Evet, yeterli. Şimdi chia tohumunun şöyle bir özelliği var. Durdukça böyle pelteleşiyor. Puding gibi bir kıvam alıyor zaten kendisi. Bunu biz şimdi slime için e, kullanacağız. Birazcık da renklendirelim. Şu boyamı açabilirsem. Birazcık boya ekliyorum. Evde hangi boyanız varsa fark etmez. Bizde şu an parmak boyası var. Ondan ekleyeceğim. Güzel bir görüntü oluşsun diye. Bakalım. Boyamı ekledim. Şimdi karıştırıyorum. Hatta şimdi bile katılaşmış ama bu bizim için tabii ki yeterli değil. Slime durdukça koyulaşan, böyle suyu katılaştıran bir slime diyorum. Chia tohumu. Öyle bir kıvamı var. Böyle birazdan göreceksiniz. Tabii bunu biraz bekleteceğim. Ama ben birazcık daha su katmak istiyorum. Sanki biraz katı geldi bana. Birazcık su ekliyorum. Ve arkadaşlar bunun ağzını kapatıp dolapta yarım saat, bir saat kadar bekleteceğim. Bu zaten kendi kendine katılaşacak. Bakın şu an bile bir katılaşma görebilirsiniz. Bunun üzerine de mısır nişastasını eklediğimiz zaman harika bir oyuna dönüşecek. Bakalım. Arkadaşlar bir yarım saat kırk dakika kadar dolapta beklettik. Şimdi beraberce açalım.
Bizim ne bu? Chia tohumlu. Chia tohumu su ve boya kattık. Böyle bir şey oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi buna mısır nişastası ekleyeceğiz. Zaten mısır nişastası daha önceden de bir slime'ımız vardı nişastalı. Ee, çok eğlenceli oluyor mısır nişastasıyla. Ama bu şeyle de bayağı bir farklı. Deneyelim bakalım. Mısır nişastasını katıp bunda da bir ölçü veremeyeceğim. Çünkü kıvamına baka baka yapacağız. Karıştırıyoruz dökmeden. Ben karıştırıp düzelteyim, size göstereyim. Tek elle çektiğim için zorlanıyorum. Arkadaşlar şu bir paket nişastanın neredeyse tamamını koydum. Neredeyse değil, tamamını koymuşum, evet. Ama şöyle harika bir slime'ımız oldu arkadaşlar. Yani en doğalından, en güzelinden. Sünmüyor ama böyle hani bunun sesini seven, oynamayı seven arkadaşlar için. İşte ben şu büyük tepsiye koyup daha rahat oynamak istiyorum. Gördüğünüz gibi tam slime kıvamında ve içerisinde hiçbir yabancı madde yok. Ne boraks var, ne tutkal var, ne tıraş köpüğü var. Herhangi bir kimyasal madde yok. Chia tohumu ve e, neydi? Mısır nişastası ile yaptığımız, annenizle beraber yapabileceğiniz, hatta onunla beraber oynayabileceğiniz harika bir slime'ımız oldu. Şu büyük tepsiyi alayım. Arkadaşlar bakın. Gerçekten de çok çok güzel oldu. Ve dediğim gibi bakın ele de çok yapışmıyor. Kısmen biraz var ama o da içerisinde herhangi bir kimyasal olmadığı için bence o da gayet affedilebilir bir özellik. Sünmesi de bu şekilde. Nişasta gerçekten farklı bir yapıya sahip. Daha önceden de bir nişastalı bir deney yapmıştık. Videolarımızdan izleyebilirsiniz. Slime'ı da bu şekilde. Harika. Gerçekten de güzel, dediğim gibi defalarca söyledim ama güzel bir slime oldu. Keşke çocuklar burada olsaydı, bizim Samet'le Vedat. Maalesef burada değiller. Oynardık beraber. Böyle kıvamı da güzel. Harika bir slime. Arkadaşlar bu tarz videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atın, yorum yapın ve hala abone değilseniz lütfen abone olun, destek olun kanalımıza. Görüşmek üzere, hoşça kalın.